Merhabalar. Bugünkü konum nasıl dua edilmeli? Sebebi çünkü bu konularla ilgili çok soru geliyor. Mail yoluyla, telefon yoluyla. Nasıl dua edilmeli? İnananlar için, inanmayanlar için nasıl istenmeli? Tabii ben şu anda hani dua edilmeli konusunu aldığım için elbette ki Allah'ın bize vahyettiği Kur'an-ı Kerim üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. Ve nasıl dua etmemiz gerektiğini Rabbim çok güzel bir şekilde Meryem suresinde zaten bize aktarmış durumda. Biraz sonra onu aktaracağım. Ancak ben toz ve gaz bulutundan anlatmaya başladığım için şimdi Meryem suresi deyince Meryem'in de anlamını söylemek durumundayım. Meryem namuslu, iffetli kadın anlamına geliyor. Zaten Rabbim vahyinde özel isim kullanmıyor. Hep sıfatlar kullanıyor. O yüzden sıfat isimler Rabbimiz için önemli. Kendi ifadesinde de biz ona dua ederken de. Örneğin işte Zennun diyor, balık sahibi anlamına geliyor. Yusuf diyor güzel yüzlü. Ebu Leheb ateşin babası ya da kırmızı yüzlü diye bahsediyor. Yahya yaşayan anlamına geliyor. Ahmet, Muhammed çok övülmüş anlamına geliyor. Dolayısıyla sıfatlarla insanları övmenin ve anlatmanın önemini biz buradan görüyoruz. Bu da esmalarla ilgili bölümümüzde tekrar değineceğim nokta. Allah da kendisini bizi sıfatlarıyla anmamız için bizi yönlendiriyor aslında. Evet, Meryem arınmış, temiz bir anlamına geliyor. Şimdi Meryem suresi başladığı zaman genelde mukatta harfleri denir. İşte kesikli hece anlamına gelen kesikli harfler diye, kesikli heceler. Ben daha çok şifreli diyeceğim çünkü bir şeyin kesiği değiller. 29 surede 28 tane Arap alfabesi içerisinden 14 tanesini Rabbim kullanmıştır surelerin başında. Ve bunların hepsi bir sanki şifredir ve belirli bir alana açılış ya da vahyin indirilişiyle bağlantılı. Her birinin meleği ve görevlisinin olduğu. Ve Meryem suresi de Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad Arap harflerinin sesleriyle başlar. Birinci ayet böyle giriş yapar. Bismillahirrahmanirrahim tabi başında. Sonra bu Rabbi ve ne zaman bu şekilde başladıysa, yani şifreli harflerle başladıysa mutlaka Rabbimiz ya vahye ya vahyin indirilişine ya vahiydeki önemli kişilere vurgu yapar. Burada da ki vurgusu da belirli anne baba ilişkilerini aktaracak olduğu peygamberler. Ebeveyn ilişkileriyle bağlantılı. Yani baba oğul, oğul baba, anne oğul bağlantısı giden bazı kıssalar veriyor bize. Bu Rabbinin Zekeriya kulunu anmasıdır. Evet, şimdi başlıyoruz. Bakalım nasıl dua ediliyor. Hani o Rabbine gizli gizli bir sesle yalvarmıştı.
Birincisi. Demek ki gizli bir sesle, öyle bağıra çağıra, haykırarak, isyan ederek değil, gizlice hafif bir sesle yalvarmıştı. Şöyle demişti Rabbine: Rabbim, şüphesiz benim kemiklerim gevşedi, saçım sakalım ağardı. Sana yaptığım dualarda her zaman karşılık gördüm. Ne yapıyor? Bir durum beyanında bulunuyor. Yani kendi acziyetini bildiriyor. Ben artık zayıflamış bir durumdayım, yaşlanmış durumdayım. Üçüncüsü, sana bütün dualarımda karşılık gördüm, şükür. Şimdi demek şu ana kadar geliyoruz ki bir, gizlice hafif sesle yalvarmak. İki, Allah'ın karşısında acziyetini bilmek. Üç, şükretmek vermiş olduklarına. Devam ediyoruz. 5 ve 6. ayetler. Gerçek şu ki benden sonra gelecek akrabalarımdan korkuyorum. Yani onların negatif davranışlarından. Karım ise kısırdır. Bana kendi tarafımdan Yakup hanedanına varis olacak bir veli ver. Çok güzel bir şekilde burada neyi bildiriyor? Gerekçesini bildiriyor. Durumu bildiriyor. Çünkü Yakup hanedanını devam ettirmeye layık gördüğü bir kimse yok. Bu nedenden dolayı bir veli istiyor. Çocuk değil, çünkü çocuk olamayacağı düşüncesiyle karım da kısırdır diyor. Aslında gönlünün arzusu çocuk sahibi olmak. Ama bunu bu şekilde belli etmiyor. Bana bir veli ver diyor ama Allah onun kalbindekini biliyor çünkü herkesin bilen odur. Niyete bakar her zaman için. Demek ki burada şunu gördük şu ana kadar. Duanın kabulü için gizlice ve sessizce dua etmek gerekiyor. Yani yüksek sesle değil. 2. Acziyetini ve çaresizliğini, durumunu bildirmek gerekiyor. 3. Allah'ın vermiş olduklarını övmek, onu tespih etmek ve şükretmek gerekiyor. 4. Dileğinin gerekçesini söylemek. Yakup hanedanlığına ben bir varis istiyorum demek. Dileğini mutlaka gerekçelendirmesi gerekiyor. Mesela şimdi örnek verelim. Diyelim ki borçlarını ödemek isteyen kişiler için not aldım, buraya bakıyorum. Borçlarını ödemek isteyen kişiler nasıl dua etmeliler? Gizlice ve sessizce bir kenara çekilmeliler. Ortalıkta değil, gösteriş yaparak değil, bağıra çağıra değil. Allah duyuyor zaten yani. Hafif sesin de sebebi var dualarda. Kişi kendi ne dediğini duysun. Bir, tabii ki şahit olarak melekler de dinliyor. Melekler de kalpten geçeni bilir ama onlar da ona şahit olsun.
Gizlice ve sessizce kenara çekilerek. Rabbim borçlarım arttı. Bakın sorunu anlatıyor. Ödemelerim başımı aştı. Kendimi çok çaresiz hissediyorum. Durumu bildirdi. Şimdi övecek. Senin her şeye gücün yeter. Sen her şeye kadir ve her şeye muktedirsin. Sıfatlarla övmek. Sen çok zengin gani, dilediğini dilediğin kadar zengin eden munisin. Ve sen karşılığını cömertçe veren, karşılıksızca veren Vehhab'sın. Bana ve aleme bugüne kadar verdiğin bütün nimetlerime şükürler olsun. Geçtik mi? 3, 4 daha doğrusu. Allah'ım okuttuğum çocuklarım var. Karım da hasta. Ben de artık yıprandım. Örnek böyle bir aile olabilir. Yüce Rabbim bütün ödemelerimi yapacağım, hatta birikim yapacağım, başımı huzurla sokacağım bir ev alacağım parayı Vehhab adınla bana karşılıksız ver, bana hayırlı ve bereketli paralar lütfeyle. Bakın dua böyle olması gerekiyor. Ne yaptık? Sessizce çekildik. 2. Durumu anlattık. Acziyetimizi bildirdik. 3. Onu sıfatlarıyla övdük ve teşekkür ettik. 4. İsteğimizin gerekçesini söyledik ve isteğimizi net bir şekilde aktardık. Ne istediğimizi söyledik. Kuantum sıçramasının 21 adımının başlangıcında istemekle ilgili maddede bahsetmiştim. Oğlum arabada giderken öyle söylemişti. Ne istediğini bu insanlar 3 şey bilseler her şey çözülecek demişti. Ne istediğini bilmek, nasıl isteyeceğini bilmek, kimden isteyeceğini bilmek. Evet, Meryem suresinde de bu. Ne isteyeceğini bilmek, nasıl isteyeceğimizi burada gösteriyor. Kimden? Allah'tan. Başka bir örnek, yine gizlice bir yere çekilerek ve sessizce. Evlenmek isteyenler için. Rabbim evlenemediğim için çok çaresizim, mutsuzum, huzursuzum. Çevremdeki herkes evlendi. Ben evlenememiş olmaktan dolayı çok mutsuz hissediyorum. İlk o şey, ikincisi sessizce çekildik, ikincisi durumu bildirdik ve acziyetimizi bildirdik. 3. Şimdi övme vakti. Senin her şeye gücün yeter çünkü sen her şeye kadir ve muktedirsin. Sen Fettah adınla bütün kapıları açan, genişletensin. Sen Bais adınla sürekli yeni oluşları sürekli halde sürdürensin. Bana ve aleme verdiğin her şey için sana şükrederim. Şükrümüzü de yaptık ve övgümüzü de yaptık. Devam ediyoruz. Allah'ım yaşım geçiyor, hayatımı yalnız geçirmekten korkuyorum. Sevgiyi paylaşacağım bir eşimin olmamasından ben endişe ediyorum.
Durumu anlattık. Yüce Rabbim, şimdi talebi netleştireceğiz. Ruhen, bedenen, zihnen anlaşacağım, imanı sağlıklı, has bir kulunla, aşk ve sevgi dolu, güven ve sadakat dolu, muhteşem bir evlilik yapmak istiyorum ve bunu senden diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.